Merhabalar, ben Mert Yazıcıoğlu. Bugün Janti'nin sorularını yanıtlıyorum. Kendimle ilgili en son ne keşfettim? Kariyerimin daha başında olduğumu keşfettim. Daha yeni başladığımı yani. Aslında son oynadığım karakterle ilgili biraz. Yani senaryo ile ilgili, son okuduğum senaryoyla ve canlandırdığım, canlandırmak değil de oynadığım karakterle ilgili. O senaryoyu okuduktan sonra biraz da hani daha çok yolum varı orada keşfettim biraz. Hala iyi senaryolar varmış. Beyefendilik benim için aklıma ilk gelen şey babam bence. Babam beyefendi bir adamdı çünkü. Sürekli takımla gezer, çok nazik, kadınlara çok saygılı, eli bol, cömert. Başka ne diyebilirim bilmiyorum. Aklıma ilk gelen şey babam ama. Ya aslında her oğul biraz babasının hani oğludur ya, yaş aldıkça da ona benzer. Yani daha bundan işte beş on sene önce hiç benzemediğimi düşünüyordum ama sonra yaş aldıkça biraz da bayağı bir benzediğimi fark ettim yani. Hani her hali hareket olarak. Rol model benim için aslında tek bir insan değil, birçok insanın karışımı. Yani çoğu seçimde hani farklı seçimlerden bahsedeceksek farklı farklı e, rol model aldığım insanlar var. Hani ailemden de dışarıdan da. Ama öyle net bir figür sana söyleyemem şimdi. Konuyla alakalı çünkü. Çok şey değildir ya. Çok şeydir de çok şey değildir de aynı zamanda. Yani bunu böyle cümlelere sığdıracak bir tarif bilmiyorum var mı? Tarihte de yoktur herhalde. Aşk nedir, ne değildir? Sorusunun cevabı küçük cümlelere sığdırılacak bir konu olduğunu düşünmediğim için aşk ne hiçbir şeydir ne de her şeydir. İzliyorum. Kendim olabildiğim nadir yerlerden biri aslında. Yani sete girdiğim an, bir film ve dizi setine, fotoğraf setinden <laughs> bahsediyorum. Sete girdiğim zaman çok kendim gibi hissediyorum ve hani hiç kimsenin yargılamayacağını bildiğim bir yer oluyor. Aile evi gibi biraz oluyor. Bendeki etkisi o yani. O yüzden onu, en çok onu seviyorum. mister Nobody'ydi. Yani sekiz kere falan izledim. Çünkü mister Nobody seçimlerinin senin hayatındaki etkisini anlatır aslında. Yönetmen de öyle bir yol izlemiştir zaten filmde. O yüzden bir seçim yapmadan önce aklıma gelir o seçimin ne kadar hayatımı etkileyeceği.
La nuova compagnia telefonica degli italiani.